Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın başında haftalık açılış videomuzla birlikteyiz. Arkadaşlar her ne kadar bugün salı olmuş olsa da sizin için bir Cumhuriyetimizin 101. yılında bu önemli ve güzel günde sizinle bir haftalık açılış videosu yapmak istedim. Bitcoin'de de gerçekten geçen videomuzdan bugüne kadar harika hareketler oldu. Kripto para borsasında da artık alevlenmeler, ışıklar yanmaya başladı. Bununla ilgili hep birlikte konuyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Bitcoin'de son durum nedir? 100.000 dolar yolculuğumuz başladı mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, şimdi Tiyocu Kripto'nun Twitter kanalında bugün Cumhuriyetimizin 101. yılıyla ilgili bir karikatür paylaşmıştım. Sözcü Gazetesi'nin bir ücretsiz ekiydi bu Gırgır. Burada arkadaşlar yani Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlanırken ne olmuş, nasıl olmuş, yani nelerden taviz veriyoruz, nelerden zarar ediyoruz, nelerden kar ediyoruz, bununla ilgili her şeyi paylaştım. Bu aşamada arkadaşlar siz de o tweet'i inceleyip son durumumuz nedir, bununla ilgili de bir yorum yapmanızı, sizin düşünceleriniz nedir onu da bu videonun altına yorum olarak yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Diğer taraftan geçen videomuzda Bitcoin'de incelediğimizde 66.950 seviyesinde olurken bugün Bitcoin'imize baktığımız zaman 72.700 civarlarında hayatına devam ediyor. Yani benim size o videoyu çektiğim günden, saatten, dakikadan itibaren bugüne kadar %9 civarında bir kar ettiğini, bir yükseliş sağladığını hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu son silkelemeler isimli videomu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıyeten de bu videomuz şu anda çok kısa olacak arkadaşlar. Fazla uzun tutmayacağım, sizi de yormayacağım. Sadece bugün Bitcoin dominansı ve Bitcoin'den bahsedeceğim. Ondan sonra diğer emtia, Borsa İstanbul vesaire onlardan bahsetmeyeceğim. Oralarda yükseliş bekliyorum. Onların ayrıntısıyla ilgili de son silkelemeler isimli, yani bundan bir önceki videomu izlemeniz menfaatinize olur arkadaşlar.
Şimdi Bitcoin'i uzun zamandan beri biliyorsunuz ki takip ediyoruz arkadaşlar. Bir boğa bayrağı oluşumu vardı. Boğa bayrağı kırılmıştı. 65.600'ün üstünde kalmasıyla tekrardan da oranın retestini yapmasıyla artık yeni ATH'lara doğru, yani yeni tepelere doğru da arkadaşlar, yeni zirvelere doğru da yol aldığını hep birlikte görebiliyoruz. Ha bu saatten sonra Bitcoin'de ne olacak, nasıl olacak hemen size onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin geçen videolarda size bahsettiğim bu mor alan vardı ya arkadaşlar. Bu mor alanın içine girdi. Artık bu saatten sonra bu mor alanın da işi bitti arkadaşlar. Bu mor alan bittikten sonra bu saatten sonra yani şeyde ne olacak, nasıl olacak, hemen şurada ben bir tane desteğimiz vardı. Ha, hedefimiz. Şimdi arkadaşlar burada 72.912 seviyesi bizim direnç seviyemiz. Yani Bitcoin'in buranın üstünde kalması itibariyle de önünde 76 ve 78 bandına, yani dirençlerin olduğunu size söylemek istiyorum. Bitcoin hani şunu yapabilir, belki buralarda 72.900 üstüne atıp oralarda bir konsolide olup biraz nefes alıp ondan sonra yoluna devam edebilir. Ben öyle bekliyorum arkadaşlar. Yalnız şunu da söylemek istiyorum ki yani indikatörler RSI vesaire falan filan şu anda bayağı şişmiş durumda. Hani ne olacak, nasıl olacak, son durum nedir, bunu da hep birlikte göreceğiz. Yalnız şunu söylemek istiyorum, artık bu saatten sonra benim için yani yükselişler ve 100.000 dolar seviyesinin kapısının yeni ATH'ların kapısının açıldığını size söylemek istiyorum. Burada boğa bayrağının hedefi 102-103 bin dolarları gösteriyor arkadaşlar. Ben onu 112-122 bin dolarlar vesaire daha öncesinde çizmişim ama önemli değil. Ben şu anda size 100 bin doları söylemek istiyorum arkadaşlar. Elbette ki arkadaşlar da yani geçen videolarımdan ta bu zamana kadar ki sıkı takip eden eğer ki takipçilerim varsa zaten uzun zamandan beri benim 100 bin dolar beklediğimi, yani 90-100 bin dolar seviyelerine gideceğini söylediğim bu boğa bayrağının kırılımı ile beklediğim seviyelerde ama gerek Amerikan seçimleri gerek kurumsalların manipülasyonu vesaire falan filan derken yani kripto para borsasında eski dinamikleriyle bırakmadıklarından dolayı istediğimizi ve yani tam zamanında yükselişleri de alamadık, göremedik. Ama şurası var ki bugün olmazsa yarın arkadaşlar finansal piyasalarda hedefimize ulaşacağımızı size söylemek istiyorum. Burada sadece önemli olan sizin psikolojiniz ve sabırlı olmanız arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. 65.600 bizim desteğimiz, oraya testini yaptıktan sonra yukarıya hareketine başladı.
Burada 72.900 seviyesinin üstünde en az 4 saatlik ve günlük kapanış yapması itibariyle de artık 76-78 bandını konuşabiliriz. Yıl sonuna kadar da benim size söylemiş olduğum arkadaşlar, yani 100.000 seviyelerine doğru tabii ki bundan bir 4-5 gün sonra, 6 gün sonra, her neyse bir hafta sonra Amerikan seçimlerinin de bitmesiyle artık önümüzde herhangi bir piyasalar manipüle edecek bir belirsizliğin kalmadığı itibariyle de mükemmel bir şekilde 100.000 dolar hedefimize doğru hızlı bir şekilde gidebileceğimizi size söylemek istiyorum. Diğer taraftan Bitcoin dominansına da sizinle birlikte baktığımız itibariyle mor alana da artık temasında bulundu. Oran da içine girdi arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada yükselen, bakın şu beyaz çizgiyle oradaki 60.000 60.46 direncine dokunup oradan da tekrardan aşağıya salınmasıyla altcoin'lerde de ben gerçekten bir altcoin boğasının başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki burayı kırıp daha da yukarı 70 seviyelere de gidebilir ama şu anda indikatörlerin vesaire piyasanın da şişkin olması itibariyle ben buradan da bir tepki alıp aşağı doğru salınmasını, öncelikle sarı yükselen trendi kırmasını, daha sonrasından da burada beyaz yükselen kamanın dip noktasını kırması ile artık altcoin'lerde de yıl sonuna kadar, hatta önümüzdeki yılın Nisan ayına kadar da mükemmel yükselişleri, mükemmel bir boğa yaşayacağımızı size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün 29 Ekim arkadaşlar, Cumhuriyetimizin kuruluşunun dediğim gibi 101. yılı ve yıl dönümü. Atamız Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına bir kez daha minnet ve saygı duygumu söylemek istiyorum arkadaşlar. O olmasaydı eminim ki biz bugünlere gelemezdik. Bu kadar hür demokrasi içerisinde, saygı sevgi çerçevesi içerisinde bir topluluk olamazdık. Diğer taraftan baktığımız zaman Afganistan'da, Pakistan'da, İran'da yani kadınların bir müzik dinlediği için, bir saçını açtığı için, elini, bacağını, pardon özür dilerim, ayağını falan açtığı için kadınların taşlanarak öldürüldüğü bir dünyada, yani böyle şeriatla yönetilen bir ülkelerde, dünyalarda kadınların ne kadar zor ve değersiz, kıymetsiz, zor durumda, kötü durumda olduğunu görüyorsunuz. O yüzden Türkiye'de biz bunları yaşamadığımız için atamıza ne kadar, ne kadar, ne kadar minnet duysak, onu rahmetle ansak azdır arkadaşlar. Diğer taraftan da size Bir şey söylemek istiyorum. Her ne kadar yurt içi ve yurt dışı yani manipülasyonlar, terör örgütü, işte şu bu falan filan derken milli bayramlarımızın kutlanmasını engelleyen insanlar varsa, engellemeye çalışan insanlar varsa ve düşüncede olan insanlar varsa bunu yani çok yanlış yaptıklarını söylemek istiyorum. Şu sözle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Milli bayramlarını kutlamayan, sahip çıkmayan milletler, devletler ve hükümetler yarın dini yani İslami bayramlarında kutlayamayacaklardır. Bir vatan toprağı sahibi de olamayacaklardır. Bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden siz hepiniz kıymetlisiniz. Siz de bu aşamada en küçük birim olarak sizin de burada tepki göstermeniz, sahip çıkmanız çok önemli. Lütfen hep birlikte vatanımıza, cumhuriyetimize, atamıza sahip çıkalım. Bir de şunu unutmayalım ki arkadaşlar, nereden geldiğinizi unutmayın ki nereye gideceğinizi bilesiniz diyerek videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Ne diyoruz arkadaşlar? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.